O doksanlar Türkiye'sindeki o manşetlerin gerçekten bir mizahının yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bence o iş çok mizahi.
Ne demiştiniz? yirmi sekiz Şubat sözlüğü mü, deyimler sözlüğü mü?
Yani deyimler öyle kelimeler var ki yani siz bunun mizahını yap, zaten yapabilmeniz aşkınlığınızı gösterir ya.
Evet. Ne diyoruz? İzahı olmayanın mizahı olur.
<laughs> Mizah, mizah olur. Mesela şöyle bir şey almışım, not almışım. Ee, tabii ki bu her zaman e, sen diğerleri gibi değilsin hikayesi çok e, şeydi. E, genç subaylar rahatsız. E, ondan sonra...
Ama mesela onun mi- şu anda mizahı yapılıyor. Genç bilmem neler rahatsız, genç bilmem neler rahatsız.
Evet.
Yani ama hayır, atıyorum işte e, e, genç pop severler rahatsız falan gibi.
Genç siviller çıkmıştı ondan sonra. Onlar...
Evet.
Yani sosyal medyada bu tiye alınıyor. Bu güzel bir şey.
Ben, ben bunların tiye alınması gerektiğini özellikle düşünüyorum. İşte siz başınızı açın, günahı benim.
Evet.
Yani böyle bir e, şey yapmak değil mi?
Evet evet. O zaten bu serginin de değişik yerlerinde bakıyoruz, böyle değişik kapıların üzerinde yapıştırılmış.
Evet. Yazılar var. Hı hı.
Ee, yani e, geleceğim mi inancım, geleceğim mi inancım mı var bir anda, bir anda işte sen başını aç şey benim falan.
Evet. Hı hı.
E, tabii ki herkes çaresizlik içinde bir, bir teselli vermeye çalışıyor. Dur diye iyi niyetle bunu söyleyelim. Baskı da değil de çünkü şey görüyorlar, yani ne demek olduğunu görüyorlar, e, hayattan kopmasının. Çünkü çok zor tercih.